Bir şey bulamadın mı?
Bunlar ne arıyorlar burada? Bak bu sarı kafa var ya. Sarı kafa. Sarı çiyan. Gözünü ondan ayırma sakın. Çok dikkat et ona.
Tamam.
Ha şöyle. Neresi? Geliyorum. Sarı çiyan.
Sarı.
Ne o? Seni de mi ektiler?
Ben görevdeyim.
Efendim Cengiz. Geliyorum.
Ha ortak. Gel gel. İçeri gel.
Kimin evi burası?
Bir arkadaşın. Bir şey içmek ister misin? Ali. Ee, Ezel'e içecek bir şeyler versene.
Tabii. Ne içersin? Viski.
Ali ile ben bu meselemizi konuşuyorduk. Biz kimseyi konuşturamadık. Sen?
Hı.
Sonra aklımıza başka bir şey geldi. İlk bakışta biraz sıra dışı gelebilir sana. Ama... İçkini alsana.
Ellerin mi üşüyor Ali?
Yok. Hijyen takıntım var.
Ha. Madem ki dedik mafya sektöründen kimseyi konuşturamıyoruz. O zaman sektör mü değiştirsek? Yani bu Ramiz Karaeski denen adam ünlü. Hakkında bir sürü kitap var. Araştırmışlar, çalışmışlar.
Sen o işlerden iyi anlarsın. Senin evde bayağı kitap var.
Sizin bu arkadaşınız da yazar mı?
Ha, aynen öyle. Yazar. Ama tam olarak...
Arkadaşımız değil. Yani sayılmaz.
Çıkın hemen evimden ya!
Hande Hanım, iki dakika bir rahat dursanız her şey hallolacak. Ali Bey'le ben buraya bir iş meselesi konuşmaya geldik.
Evet, pencereden.
Kapı kilitliydi.
Ee, Hande Hanım, Ramiz Bey'le ilgili yazılan en... ne?
Doğru.
Heh.
En doğru.
Aynen. En doğru kitabın yazarıymış. Biz de yenicene öğrendik.
O mu gönderdi sizi? Ha? Beğenmemiş mi kitabı?
Hayır hayır, o göndermedi. Biz sizden biraz bilgi rica edecektik ama siz böyle bağırıp çağırınca işler biraz sarpa sardı. Arkadaş da biraz ateşlidir.
Sen elimi çöz. Ben alırım onun ateşini.
Yazar olduğuna emin misin sen?
Sen insan olduğuna emin misin?
Ali!
Kızım bir rahat dur, iki soru soracağız.
Ali!
Alt tarafı.
Nereye kaçacaksın yazar? Kapana kısıldın.
Yazarlık demek, farklı bakış açısı demek. Kaçtığımı kim söyledi? Son sözlerim mi?
Ali!
Bahse girerim o ateş almıyordur.
Son sözlerim mi?
Ali!
Hiç yazar vurmamıştın. Hadi hayırlısı.
Ali! Odaya bak. Odaya bak!
Hadi be!
Gelmeye vururum.
Vurmazsın. Senin gibi insanlar isteseler de katil olamazlar. Neyse ki.
Ne istiyorsunuz ya? Ne?
Her şeyini biliyorsun yani sen bu adamın.
Her şey değil.
E ne var ne yok dökmüşsün işte. Baksana. Yetmişlerden günümüze. Vay vay vay. Gazinolar, kumarhaneler. Şu adam, bu o gazete patronu değil mi?
Ömer mi o?
Baksana şuna. Adam hapse girene kadar kral. Daha sonra herkes uzaklaşmış etrafından. O tarih ne?
Çocuklarının öldüğü gün.
Bu adam kim?
Kandıralı. Yanında yazıyor.
Niye etrafı böyle kırmızıyla çizili?
Çünkü o türünün tek örneği. Dayıya yanlış yapıp da hayatta kalan tek canlı.
Şimdi çıkman doğru mu dayı?
Değil. Hadi sen arabayı getir.
Tamam tamam kardeşim tamam.
Somurtma ya. Belki hoşuna gider, bizim hikayemizi de yazarsın.
Yazmaya değer bir hikayen olduğuna şüpheliyim.
Bir bilsen.
Beni niye yanınızda götürüyorsunuz ki?
Adam gibi soru sordurtmadım yani de. Sanki suç işlemişiz falan gibi bir durum oldu.
Sanki değil mi? Bende o intiba oluştu. Nedense.
Merak etme. Bir şey olmayacak sana.
Biraz yanımızda dur. Ne kadar tatlı insanlarız gör.
Bakarsın dayıyla ilgili sorular sorarız. Cevaplarsın.
Ne şimdi bu? İyi polis, kötü polis, çirkin polis mi?
<laughs> Şaka yapıyor be abi. Çatma kaşlarını. Çirkin oluyorsun hala.
Siz nesiniz ya? Çocukluk arkadaşı falan mı?
Hayır.
Evet.
Üçünüz Ramiz Karaeski ile baş edebileceğinizi mi zannediyorsunuz? Çok hoşsunuz ha.
Amma büyütmüş herkes bu adamı gözünde ha. Tanrı değil ya. Alt tarafı bir adam.
Değil öyle. Alt tarafı bir adam değil. Ramiz Karaeski kendi çocuklarını öldüren bir adam.
Ramiz!
iki bin birde Ramiz'in büyük oğlu Selim çocuğunu okuldan alıyordu.
Ne haber? Ver bakalım çantayı.
Selim! Atma. Dur şimdi, bitiyor.
Selim'in vücudundan yirmi iki kurşun çıktı. elliden fazla insan gördü cinayeti ama katili yakalanmadı.
Aynı sabah ortanca çocuk Uğur Karaeski, babasından devraldığı kumarhaneyi teftiş ederken kalbinden bıçaklandı.
Açsana lan elini.
Katil çalışanların arasından yürüdü gitti. En küçük oğlan Ali Temel yeni evlenmişti. Sabah bir yerden bir tüyo almış kaçıyordu. Ali Temel ölmeden önce bir hafta komada kaldı. Üçünün de tek suçu hapse giren babalarını dinlememekti.
Selim. Uğur. Ali Temel.
Çocuklarının suçu babalarının yolundan gitmekti. Cezaları aynı gün ölüm oldu.
Tamam. Tamam.
Yani yanlışınız var. Alt tarafı bir adam değil Ramiz Karaeski. Bir canavar.
Tandıralı'ya gidiyormuşsun.
Hep beraber inşallah.
Hep beraber. Gitmeyin. O adam senin hatırladığın gibi bir adam değil. Gerçek yüzünü bilmez. Yılanın tekidir ha.
O zamanlar güvenebilirsin, iyidir diyordun.
Hata etmişim Ezel. Hata etmişim. Girmeyin oraya. Bak seni uyarıyorum.
Bana bir şey olacak diye mi korkuyorsun yine?
Ne zannettin? Oğlumsun sen benim. Tabii ki korkuyorum.
Ben seni ararım sonra.